Selamünaleyküm arkadaşlar. On Marifetli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çilek modelinin yapılışını göstereceğim inşallah. Daha önceden başladım ben. Modelimiz iki sıradan oluşmaktadır. İlk önce alt tarafındaki yaprakları yapıyoruz ve daha sonra üstüne çileklerimizi yapıyoruz. Zaten şunu sadece başka modellerde de göstermiştim. Arasında şunu kullanmıştım boş olmasın diye ama bunu beğenmedim ben. Diğerlerde yapmadım, daha şık durdu diye düşündüm. Ama siz isterseniz sizin zevkinize kalmıştır. Yapabilirsiniz. E, arasında da sekiz tane veya da on tane zürafa yapabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. E, şu e, yaprağı yapmamız için büyük bir zürafa yapmamız gerek. Bakın şu kadar büyük bir zürafa yapmamız gerek. Zürafamı yaptım. Tekrardan başa dönüyorum. Tekrardan başa döndüm bakın. Şimdi şöyle bir pıtırcık yaptım. Dönüyorum, içine battım. Yukarı çıkıyorum. Bakın tekrardan aşağıya iniyorum. Hep aynı işlemler. Tekrardan yukarı çıkıyorum pıtırcığını yapmak için. Tekrardan iniyorum. dört tane yapacağız bu şekilde bundan. Şu üçüncü. Şu da dördüncü. Evet, e, yaprağım bitti. Şöyle bakın. Şimdi aşağıya iniyorum. Buraya beş tane pıtırcık yapacağız. Şurayı. Yani çiçek yapacağım, e, çilek yapacağım yeri yapacağım. bir, iki, üç, şöyle dört, beş tane yapıyoruz. Şu da beşinci. Bu şekilde. Şimdi e, zürafaya devam ediyoruz. Şimdi bu kadar yeter. Şimdi çiçeğini yapacağız. Şimdi lila rengimi e, elime alıyorum. Ve bu pıtırcığın ilk başına koyuyorum.
Ve buraya bir tane şöyle bir tane küçük pıtırcık yapıyorum yine. Ve e, diğer zürafa şey pıtırcıklara batarak şöyle devam ediyorum. Hepsine tek tek batıyorum yalnız. Bakın. Şimdi en sonuncuya batıyorum. Ve battığım yerden bakın ipimi iğnemin önüne alarak en baştaki e, zürafanın içine tekrar batıyorum. E, buradan gitgide azalacak ve çilek olacak. Yine buradan aynı şekilde küçük küçük pıtırcığımı yapıyorum. Bakın. Yine aynı doldurup gidiyorum sona doğru. Bakın en sona geldim. Şimdi tekrardan başa dönüyorum. İpimi iğnemin önüne aldım. Burayı çok gergin tutmuyoruz. Gergin tutarsak şurası gevşek olur, güzel olmaz. Yine aynı şekilde buraya yine pıtırcık yapıyoruz. Bakın yine en sona geldim ve başa dönüyorum. Yine aynı şekilde pıtırcığımı yapıyorum. Bakın ve bir tane kaldı. Tekrardan dönüyorum. Ve bunun da yine en tepesine yapıyorum. Buradan da aşağı doğru yaparak ineceğiz. Bakın. Şimdi şuraya. Şimdi şuraya. Zaten yerleri belli. Bakın. Şimdi de en aşağıdakine. Bu şekilde arkadaşlar. Çileğimiz oluştu. Bakın mor ve lila, lila ve sarı kullandım ben. Bu şekilde. Modelimiz gayet de güzel oldu. Ben çok beğendim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.